Merhaba arkadaşlar, kısa birlikte Minecraft oynuyoruz. Bu sefer cidden bir şey yapmaya çalışacağım. Haydi başlayalım. Hemen odunlarımızı kırmaya başlıyoruz. Dur odunları. Onlara kırıyormuşum iki saattir. Ben diyorum odun niye parçalanmıyor. Kır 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 kır. Oduna en fazla ihtiyacımız olan şey odun. Ama şimdilik. Ondan sonra elmaslarımız fazla olduğunda da ihtiyacımız olacak. <laughs> Çünkü çubuk lazım. Çubuk lazım. Elmasın olduğunda bile lazım yani. Böyle yapıyorlar ya. Hop. Bir tane kılıç, bir tane kazma. Başka bir şey gerekiyor. Kılıçla yemek toplayacağız. Kazmayla da taş devrine geçeceğiz. Ama şunu bir keseceğim. Tutuna kesir. Tamam. Tamam. Şundan da biraz yün düşürelim. Bir. İki. Baş, başka koyun yok mu be? Yatak yapardık. Köyde yok yanımda. Oğlum sabah sabah. Ne zombisi la? Ben mi yanlış duydum? Sabah sabah zombi sesi mi geldi? Yok ya. Ben yanlış duymuşumdur da. Bir adada doğdum ha ben. Nerede? Hemen şu iki taşları kazmaya gidelim. Lan biraz hızlı gidelim. Az kaldı. <laughs> Geldim. He. Kaz. Kaz bütün taşları. Taş devrine geçtik bile. Taş devrindeyiz sonunda. Nam nam nam. Bütün taşlar, bayağı bir taş topluyorum. Hem fırın hem de taş kazma yapıp demir toplayacağız. Özellikle özellikle hem de kılıç da yapabiliriz. Şimdilik bizi tutsun diye. Ve kazma yapmayı unuttum. Ay. Ay balta. Balta da yapacağız. Bayağı bir şey, bayağı bir taş topladım. Taşlarla neler yaparız neler. Ben çit falan da yaparım ev yaptığımızda. Şöyle hemen bir tane.
Nerede? Bir kılıç. Sonra bir kazma, bir tane de balta. Başka hiçbir şey gerek yok. Tamam. Artık tahta kılıcı ihtiyacımız yok. Atalım gitsin. Tamam. Baltamızı hemen elimize alalım. Yemeğimiz var zaten. Allah olmuş var. Olmuş var bir yerde. Korkuyorum bir an sudan çıkacak. Yağmur başlarsa suda çıkacak, doğacak diye. Bir anda arkamızdan. Orada kömür var. Biraz kömür toplayalım. Kömür de lazım. Alacak. Çok güzel. Lan, ne gördüm lan ben orada? Beyaz bir şey gördüm ileride. Şurada. Demir. Aman Allah'ım. Bir tane kömür alıp gidiyorum ben. Çok bir şey almayacağım. Zaten aşağıda da kömür var. Bir tane kömür aldım. Ama şöyle eh. Çıkabileceğim şekilde almam lazım. Yoksa ayva. Anlaşıldığı gibi. Şuradan biraz demir bulalım. Toplayabildiğimiz kadar toplayalım. Şunları da alsam mı? Şöyle inelim. Sonra şuradan. İçim rahat değil. Düşmek istemiyorum. O yüzden şöyle gideceğim. Bunun altı dolu mu boş mu lan? Korkuyorum lan. Boş ayva yeriz. Ha, şunun dolu. Şunun dolu. Nerede taş kazmamız? Ha, burada. Bunun altı dolu. Kenardan gördüm. Güzel. Bunun altı doldur. Evet. Bunu zaten bunu zaten görünüyor. Bunu da doldur. Bunun altı dolu mu hiç emin değilim, almayacağım o yüzden. Allah. Bu arada bayağı bir çıkmamız gerekecek buradan. Şuradan şöyle tahta koyalım. Şöyle kaza kaza çıkalım. Hem belki demir de çıkar kazarken. Daha şanslı. Allah su geldi. Demir çıkar diye seviniyordum ben ya. Demir çıkar. Ben demir çıkmasını istiyorum ama. Şöyle demir ay yer ya. Hayır lan lan valla. Oha. Altında da obsidyen oldu ya. O zaman ne yapacağım ben? Ah. Haydi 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 yüze yüze. Şuradan şöyle çıkalım. Hop. Çıkamadım. Tekrar. Tekrar deneme lan. Yok gene olmadı. Bir şuraya. Heh. Şöyle çıkalım. Çıkıyorum. Haydi. Hayır ben ne kadar çıkıyorum. Tekrar.
Ya öf. Ya üf. Düştük. Şimdi mecbur çıkacağız buradan. Böyle böyle. Biz başka şansımız yok. Ben buradan çıkıp geleyim mi? Bence bu, ben buradan çıkıp geleyim ya. Ben çıkıp geliyorum arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar. Geldim. Geldim ben çıktım. Kaldım biraz saat. Dur. Altı boş ya. Vallahi az da ölüyordum. İyi ki son anda var. Son anda kaçabildim. Ben bir o da ben biraz sandım mı? Bak benim gece oluyor. Hayır. Hayır, please please. Köy de yok yanımda. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Yemek. Niye kestim de bilmiyorum. Bir tane times. Arkadaşlar vallahi ben vallahi ben bir ışınlanalım bir yere. T P yüksek ışınlanmamız lazım. Yedi bin ışınlanırsa ayvayı yeriz. Hop şöyle. Işınlıyor bize. Aa, buzun üzerine ışınladı. Köyün yanında. Lan buzlar da çok kötü ya. Yürümek imkansız buzlar neredeyse. Neredeyse. Allah şükür kar yağmıyor ha. Bizi karlı alana getirmiş. Ben köyü ışınlanmak istiyorum ya. Abi mi? Abi de valla. Ayva yedik, burada havaliler geziyor. Bu arada ben laf sokmakla anlamın laf sokmakla anlam an, yok şunun ismi Avele. Avele yani İngilizcesi. Yani laf sokmanın anlamı yok. Onun ismi Avele, o yüzden Avele diyorum. Bir tane daha tep atalım. Burası çok karışık. Hadi. sekiz yazdık. Ha Kerem. Kerem yazmayı unuttuk. Doğru ya. Şuraya hemen K. R. Allah ne yazdık? sekiz dokuz. Şuna. Allah taş kır taş kır. Neredeyim ben? Dur. Tahta. Tahta. Çubuk yap. Sana kömürler. Can tahtalar al. Allah kömürler attım. Çubuk aldım. Çabucak aldım. Çubukları şöyle. Meşale yap.
Oha, ben neredeyim lan? Çok zenginim. Yemin ediyorum çok güzeldi. Ben buradan kurtulamam. Tekrar bir yere T P atıyoruz. Mecburen. Gel. Gel. yedi yüz dört seksen sekiz. Allah. Gel burada dur. Hala önümde iki metre var. Allah, üzerimde var lan. Kas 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 kas. Öldüm kazana kadar. Lan ben neredeyim? Ha, az önce doğdum. Geldi. Dünyaya tekrar doğdum. Ver bir spawn point çekeyim şuralara ya. Bir spawn point çektim. Şunlardan kaç. Allah'ım. Arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun. Görüşürüz. Atlamadım.